Wissen Schafft's.
Merhaba, ben Cihan. Sinir bilim alanında çalışıyorum. Bugün sizinle aşı olmanın önemi hakkında konuşacağız. Aşılar kendimizi ve başkalarını ölümcül bir hastalığa yakalanmaktan korumak için çok önemlidirler. Kimse aşılanmadığında ve herkes hastalığı birkaç kişiye yaydığında bu hastalık tüm nüfusa kolayca yayılabilir. Ancak nüfusun çoğunluğu aşılanırsa patojen enfekte edecek birini bulmakta oldukça zorlanacaktır. Böylelikle sürü bağışıklığı denen şeyi elde ederiz ve belirli patojenleri tamamen ortadan kaldırabiliriz. Özellikle bazı insan grupları için aşılama neden çok önemlidir? Bulaşıcı hastalıklar söz konusu olduğunda özellikle yaşlılar savunmasız bir gruptur. Gençseniz birçok bağışıklık hücreniz vardır. Ancak yaşlandıkça bağışıklık sistemimiz de bizimle birlikte yaşlanır. Bu, yaşlı insanların daha az bağışıklık hücresine sahip olduğu ve bunların artık çok da etkili olmadığı anlamına gelir. Sonuç olarak yaşlılar da bağışıklık sisteminin harekete geçmesi uzun zaman alır ve sonunda bir bağışıklık savunması geliştirdiklerinde artık çok geç olabilir. Bu nedenle aşılama, yaşlıların düşük bağışıklık sisteminin enfeksiyonlarla savaşmaya hazırlanmasına yardımcı olur. Şimdi diyeceksiniz ki ben gencim, güçlüyüm ve çok sayıda bağışıklık hücrem var. Gerçekten aşıya ihtiyacım var mı? Evet, çünkü enfeksiyon kaptığınızda gerçekten ölümcül sonuçlarla karşılaşmayacağınızdan emin olmak istersiniz. İkincisi, aşılamadan sonra büyük ihtimalle hastalığı başkalarına bulaştırmayacaksınız. Böylelikle sürü bağışıklığına büyük ölçüde katkıda bulunur ve patojenin enfekte edecek başka kimseyi bulamamasını sağlarsınız. Şimdi şunu soracaksınız. Birileri neden aşı olamasın ki? Bazı insanlar tıbbi nedenlerden dolayı aşı olamazlar. Ciddi bağışıklık sistemi bozuklukları olabilir ve bağışıklık tepkisi oluşturamazlar. Bu bozukluklardan bazıları hastalık nedeniyle ömür boyu sürebilirken bazıları kemoterapi alan kanser hastaları gibi geçici olabilir. Bir başka grubun aşının bir bileşenine karşı alerjisi olabilir ve alerjik şok tepkisi geliştirebilirler. Küçük bir grup insanın aşılanamamasının birçok tıbbi nedeni vardır ve geri kalanlarımız sürü bağışıklığı sağlayarak bu insanların korunmasına katkıda bulunuruz. Bu nedenle aşılar sadece aktif olarak kendimize değil, aynı zamanda pasif olarak başkalarının korunmasına da yardımcı olurlar. Sürü bağışıklığının sağlanması için kaç kişinin aşılanması gerekir? Bu oran her hastalığa göre değişiklik gösterir. Örneğin kızamığa karşı sürü bağışıklığı nüfusun yaklaşık yüzde doksan beşinin aşılanmasını gerektirir. Çocuk felci için ise bu eşik yaklaşık olarak yüzde seksendir. Covid on dokuza karşı sürü bağışıklığı oluşturmak için aşılanması gereken nüfus oranı ise bilinmemektedir. Güvenli ve etkili aşılarla sürü bağışıklığının sağlanması hastalıkları daha seyrek hale getirir ve hayat kurtarır.